Merhaba arkadaşlar, Şeften Yemek Tarifleri kanalına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün marmelatlı kurabiye yapıyoruz. Marmelatlı kurabiye için malzemelerimiz yarım paket margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz, 125 gram, 1 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Fazla kullanmayacağız. Aldığı kadar un. Ben buraya 2 su bardağı un koydum. Gerekirse üzerine ilave ederiz. Ve marmelat, reçel ve çikolata kullanabilirsiniz. Bu benim kendi yaptığım erik marmelatım. Bu hazır ahududu reçeli. Ve çikolata eritebilirsiniz. Daha önce de yaptığımız gibi sıcak suyun içine koyup eritiyorum ve sıkıyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Margarinimin üzerine yumurtamı ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Nişastamı ve pudra şekerimi ekliyorum. Onu boşaltabilirsin tabii. Ve bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım.
Burada.
Onu da eleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozumu koyuyorum ve eliyorum.
Aa, sanki yağmur yağıyor gibi.
Fazla koyarsanız kurabiyeleriniz daha fazla kabaracağı için şekerlerinde bozulma olabilir. Bir çay kaşığı yeterli. Karıştırıyorum, yoğuruyorum. Şimdi azar azar un ekleyerek yoğuruyorum. Oyun hamuru kıvamında bir hamur olacak. Çok yumuşak veya çok sert yapmayacağız. Evet, şu ana kadar 2 su bardağı un ilave ettim. Şimdi biraz daha un koyalım.
Gerçekten de oyun hamuru gibi oldu.
Evet, çok az daha ilave ediyorum. Hemen hemen 2,5 su bardağı un ekledim şu ana kadar. Bu arada fırınımızı 170 dereceye açalım, ısınsın. Evet, şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alıyoruz. Hamurdan istediğimiz büyüklükte yuvarlaklar yapıyoruz. Ve tepsiye diziyoruz.
Ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
O yüzden çabuk çabuk oldu.
Ortalarını bastıracağımız için biraz aralıklı diziyorum. Al bakalım.
Hı. Bunları yuvarlayacağım mı?
Evet.
Bunu da ben yuvarlayacağım.
Evet, sonuncu kurabiyemizi de yuvarladık. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. Şimdi yuvarladığım kurabiyelerimi şöyle tahta spatulanın yuvarlak arkasıyla, elinizde başka bir malzeme varsa onunla da yapabilirsiniz. Şöyle bastırıyorum. Şöyle şekillendiriyorum.
Bunları sen yap, ben yapamıyorum.
Tamam, sen bırak, yapacağım ben.
Tamam. Ben yaparken çatlıyorlar.
Evet, çok bastırınca öyle oluyor.
Şimdi de çömleğe benzediler.
Evet, kurabiyelerimizin hepsinin ortasını açtık. Şimdi önceden ısıttığımız 170 derece fırında 20-25 dakika pişireceğiz. Pembeleşmesini beklemeyin çünkü çıkarıp üzerine marmelat süreceğiz. Şimdi fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi 20 dakika pişirdim. Şimdi üstlerine ahududu reçelinden koyacağım ben. Evet, hepsini bu şekilde reçelle dolduruyoruz marmelatla. Veya 5 dakika daha pişirip üzerine çikolata sıkabilirsiniz. O zaman tekrar fırınlamanıza gerek yok.
Evet, bütün kurabiyelerimizin üzerine reçelimizden sürdük. Şimdi 5 dakika daha fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, reçellerimizin de üzeri biraz kurudu. 5 dakika kadar fırında beklettik. Şimdi tamamen soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra üzerine çikolatayı eritip süslemek için sıkacağım. Kurabiyelerimiz soğudu. Şimdi bir bardak sıcak su aldım yine. Çikolatamı yine eriteceğim şöyle poşetin içinde. Sonra üstlerine sıkacağım. Çikolatam eridi gördüğünüz gibi. Şimdi ucuna küçük bir kesik atıyorum. Ve kurabiyelerimin üzerine sıkıyorum. Evet, bütün hepsini çikolatamızdan sıktık. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Evet, şimdi kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. Evet, bakın şu güzelliğe. Affınıza sığınarak ısırıyorum. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmına yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz şeftenyemektarifleri.com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.